Herkese merhaba. Bugün sizlere benim çok hoşuma giden, yakın zaman önce keşfettiğim bir çalışmadan bahsedeceğim. <clears throat> Birçoğunuz görmüştür ya da belki de kullanmıştır. Piranha makaralı oto yan cam perdesi. Şöyle göstereyim. Çok basit ve güzel bir çalışma. Şöyle bir perdemiz var. Bunu arabanın yan camına asıyorsunuz. İstediğiniz zaman çekiyorsunuz. Şurada bir düğmesi var. Buna bastığınızda da bunu topluyor. Basılı tutarsanız otomatik olarak topluyor. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir düzenek. Böyle bir düzeneği CNC frezemin eksenlerini tozdan, talaştan korumak adına düşünmüştüm. Fakat o zamanlar bunu fark edememiştim. Yakın zaman önce böyle bir düzenek fark edince dedim ben bunu hızlı bir şekilde dönüştürüp çok güzel gerek CNC frezemin gerekse yakın zaman önce almış olduğum tornamın kızaklarının üzerini talaşlardan koruyayım. Gayet de güzel bir çalışma olacak. Şöyle bunu yana koyalım. Ben bir tanesini parçaladım. Bunu çıkartmaya çalışırken şöyle göstereyim. Şu düğmeye basılı olan yerden değil de bu taraftan çıkartın. Çünkü burada içeride bir tırnak var. Şurada bir tırnak var. O tırnağı kırmamanız gerekiyor. Bu tarafın kırmamanız gerekiyor. Bu tarafı kırsanız da önemli değil. Bu tarafı kullanacağız. Buraya bu taraftakine ayrı bir aparat bastım ben 3 boyutlu yazıcıda. Burasında onda kullanacağım. Bu arada ben şu an tornama yapıyorum bunu. CNC frezemin bir naylon kullanmıştım üzerinde. O naylon şimdilik gayet güzel iş görüyor fakat tornada çok çok işe yaramadı. Gelin onu göstereyim şimdi size. Şimdi öncesinde şöyle bir naylon, yine aynı şekilde CNC frezemde de kullandığım naylonu kullanıyordum. Şuralarına ve burasına mıknatıs yapıştırmıştım ve bu şekilde şöyle biraz yaklaştıralım arabayı. Bu şekilde yapıştırıp kullanıyordum. Bunun dezavantajı şu. Bu CNC frezede böyle bir problem yaratmıyor. İleriye geriye boşta bir şekilde hareket edebiliyordu. Fakat tornada yaratıyor. Çünkü bu arabayı bu şekilde yaklaştırdığımızda gördüğünüz gibi şuraya katlanıyor ve ayna buna sürtüyor. Dolayısıyla bunun burada bu şekilde bir makaraya sarılması gerekiyordu. Problemin çözümü buydu. Fakat bu makarayı nasıl yaparım diye düşünüyordum. Hatta bildiğimiz metrelerin içerisindeki o salyangoz düzeneği, yay düzeneğini çıkartıp buraya bir düzenek yapmayı bile aklımdan geçirdim. Fakat yakın zaman önce bu cam perdesini, yani şunu keşfettim ve burada çok güzel olacağını düşündüm. Şöyle göstereyim.
Şöyle, şimdi şurada bir düğmesi vardı hatırlarsanız, buna basınca çekiyordu ve bu ucu zedelemeyin demiştim. Çünkü bu ucu şuraya karşıya tutturacağız ve otomatikman o düğmeye basılmış olacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde bir hareket sağlanacak. Şimdi şu görmüş olduğunuz perde böyle biraz gözenekleri var. Çok büyük değil gözenekleri, küçük ama yine de bunun içerisinden ince talaşlar aşağı düşecektir. Toz halindeki talaşlar. Onun için ben bunun gibi bir naylon olan şöyle daha ince bir naylon kullanacağım buraya. Görmüş olduğunuz gibi poşetten biraz daha kalın. Kırtasiyelerde çok rahat bulunabilir kitap kabı olarak ya da defter kabı olarak. Bu işe yaramıyor. Bunu denedim çünkü bu biraz daha fazla kalın ve sert bir malzeme. Bunu makaralı sistem bunu üzerine dolayamıyor. Ama bu daha ince olduğu için bunu çok rahat bir şekilde üzerine doluyor ve ben bunu burada kullanacağım. Şimdi kısaca size mekanizmanın nasıl çalıştığından bahsedip hemen torna üzerindeki çalışmalara geçeceğiz. Şimdi şöyle bir mekanizma bu. Şöyle arkasında bir saç var kıvrık. Uçlarında iki tane şu görmüş olduğunuz parçalardan var. Ben pimsiz tarafın parçasını çıkarttım. Pimsiz tarafın parçasını çıkarttıktan sonra şu bize lazım olan elimize geliyor. Şuradaki şu tıpası çok rahat bir şekilde çıkıyor. Bunu çıkarttıktan sonra bunun içi komple boş. Şuraya kadar boş. Bu tıpa da yine aynı şekilde çıkıyor. Sadece içerisinde şöyle bir yay var. Görmüş olduğunuz gibi bir yay. İçinde bir tane de çubuğumuz var. Bu çubuk bunun içerisinde, şu tıpanın içerisinde çok rahat bir şekilde dönebiliyor. Şimdi bu diğerine taktığımızda şu şekilde uzuyor. Yayımızın daha doğrusu spirallerin aralıkları açılıyor. Bu ne işe yarayacak? Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Biz perdeyi çektiğimizde şu tıpa dönüyor. Tıpa dönünce şu uç kısmı sabit. Tıpa dönüyor. Tıpa dönünce bu yay gerilmeye başlıyor. Üzerinde bir potansiyel enerji birikiyor. Perdeyi bıraktığımızda bu yay tekrar eski haline dönmeye çalışacağı için şu tıpayı, dolayısıyla da bu boruyu döndürüyor. Ve perdeyi geri sarmış oluyor. Çekiyorsun, sarıyorsun. Çok basit bir mekanizma aslında. Ama bizim tornamıza çok güzel <laughs> olacak bir mekanizma diyebilirim. Hadi şimdi projemizi yapmaya başlayalım.
Evet, sonunda çalışmamız bitti gördüğünüz gibi. Gayet güzel çalıştığını söyleyebilirim. Şöyle ilerletiyoruz. Buradaki makaramız ta sonuna kadar devam ediyor. Burada oluşacak talaşların hepsi bunun üzerine düşecek. Daha sonra bir fırçayla ya da süpürgeyle bunları toplayabileceğiz. Şimdi şu kısmı açık kaldı ve burası metal. Parçalar onun üzerine düşüp buraya buradaki mıknatıslar üzerine yapışabilir. Oraya da şöyle daha sert olan bir naylonumsu malzemeden şöyle bir parça kestim. Arkasına da iki tane mıknatıs. Bunu daha önceden yapmıştım. Onu da şu kısma yerleştirdiğimizde onu da buraya yerleştirdiğimizde buradaki mıknatıslarımız da korunmuş olacaktır. Aynısından bu arka tarafa yapmayı düşünmüyorum. Arka tarafta bu çok büyük problem yaratmıyor. Buraya toplansa da burada dönen bir ayna olmadığı için büyük bir problem olmuyor. Asıl problem burada oluyordu. Ama bunu sadece torna değil, CNC frezeye de uygulayacak iseniz her eksene gayet güzel uygulanabilecek bir sistem. Şimdilik bu projeyle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu arada yakın zaman önce gördüğünüz gibi bir torna aldım. Uzun zamandır bende sayılmaz ama 2-3 ay olmuştur ve 2-3 aydır bunu öğrenmeye çalışıyorum. Tornayı öğrenmeye çalışıyorum. Daha önceden çok fazla tecrübem yoktu. Yakın zamanda torna ile ilgili de çalışmalarım olacaktır. İleriki çalışmalarda da gerek bu tornayı anlatırım. Çünkü alınabilecek en ucuz tornalardan biri. Bundan daha ucuzu var fakat buradaki arabayı otomatik ilerletme özelliği olan en ucuz torna diyebiliriz. Şuradaki kolu olan en ucuz torna diyebiliriz. Ama en ucuz ve en kalitesiz, birçok yerinde eksiklikler vardı. Yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorum. İleriki torna ile ilgili videolarda da bunlardan sizlere bahsetmeyi çalışacağım. Bununla ilgili eksiklikler alacaksanız Bunları göze alarak alın ya da almayacaksanız daha farklı torna önerilerinde de bulunabilirim. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hoşça kalın diyorum. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.